Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde integralde alan hesabı ile ilgili bir soru çeşidini açıklayacağım. Arkadaşlar, merkezi orijinde olan R birim yarıçaplı çemberi çizdim. Bunun denklemi şu şekildeydi. X kare artı y kare eşittir r kare. Burada y'yi yalnız bırakacağım arkadaşlar. Y kare eşittir r kare eksi x kare. Her iki tarafın kökünü aldığımda y eşittir artı eksi kök r kare eksi x kare olur. Arkadaşlar bakın, bu çemberin x ekseninin üzerinde kalan kısmını kırmızı kalemle gösteriyorum. Y eşittir kök içinde r kare eksi x kareye eşit. Çemberin x ekseninin altında kalan bölümünde yeşil kalemle çiziyorum. Burayı da y eşittir eksi kök içinde r kare eksi x kare şeklinde ifade ederiz. Şimdi arkadaşlar eksi r'den r'ye kök içinde r kare eksi x kare dx integrali bize şunu verir. Bakın şuraya çizeyim. Yarıçapı yine r birim olan eksi r'den r'ye yarım dairenin alanını gösterir arkadaşlar. Bakın x ekseninin üzerinde kalan eğrimiz y eşittir kök içinde r kare eksi x kareydi. Taralı alan eğri ile x ekseni arasında kaldığı için arkadaşlar eksi r'den r'ye kök içinde r kare eksi x kare dx yarım dairenin alanına eşit olur. O da neye eşitti? Pi çarpı r kare bölü iki idi. Mesela arkadaşlar bakın x kare artı y kare eşittir dört. Yarıçapı iki birim olan bir çember belirtir. Burada y'yi yalnız bırakayım. Y kare eşittir dört eksi x kare. Her iki tarafın kökünü aldığımda y eşittir artı eksi diyeceğim. Kök içinde dört eksi x kareye eşit olur. Şimdi arkadaşlar eksi ikiden ikiye kök içinde dört eksi x kare dx ifadesi bize neyi belirtir? Yarıçapı iki birim olan, şöyle çizeyim, eksi iki ile iki arasında bir yarım dairenin alanını belirtir. O da neye eşittir? Pi çarpı iki kare bölü ikiden iki pi'ye eşittir. Evet arkadaşlar, şimdiki örneğimiz sıfırdan dörde kök on altı eksi x kare dx'in integrali. Hatırlayalım arkadaşlar, x kare artı y kare eşittir on altı. Yarıçapı dört birim olan bir çember belirtiyordum. Bakın arkadaşlar, sıfır ile dört arasında çember eğrisinin altında kalan alan yarıçapı dört birim olan dairenin alanının dörtte biri kadardır. Yani çeyreğidir. Öyleyse sıfırdan dörde kök on altı eksi x kare dx'in eşiti pi çarpı dört kare bölü dörde eşit olacaktır. O da dört pi kadardır. Benzer şekilde arkadaşlar sıfırdan kök üçe kök üç eksi x kare dx'i inceleyelim. X kare artı y kare eşittir üç denklemi yarıçapı kök üç olan bir çember belirtir. Çizelim arkadaşlar. Bakın sıfırdan kök üçe kök içinde üç eksi x kare eğrisinin altında kalan alan bize dörtte birlik daire diliminin alanını verir. O zaman sıfırdan kök üçe kök içinde üç eksi x kare dx ifadesi pi çarpı kök üç kare bölü dörde eşittir. O da üç pi bölü dört birim karedir. Evet arkadaşlar, sıfır iki aralığında kök on altı eksi x kare dx'in eşiti nedir? Hatırlayalım arkadaşlar, y eşittir kök içinde on altı eksi x kare eğrisi yarıçapı dört birim olan bir yarım daireyi gösteriyordu. sıfır iki aralığındaki bölümünü inceleyelim arkadaşlar. Önce bir çizeyim. Evet arkadaşlar, bakın sıfır iki aralığındaki eğrinin altında kalan alanı yeşil kalemle boyadım. sıfırdan ikiye kök on altı eksi x kare dx ifadesi bize bu taralı alanı verir arkadaşlar. Şimdi bu taralı alanı bulmak için şuradan merkeze bir çizgi çekiyorum. Yarıçap oluşturdum. Yarıçapımız dört birim. Dik üçgende bakın iki birim. Demek ki şurası otuz derece ve şurası da altmış derecedir arkadaşlar. altmış derecenin karşısı da otuzun karşısının kök üç katı kadardır. iki kök üç yapar. Bu açımız da otuz derecedir. Böylece arkadaşlar bakın otuz derecelik yarıçapı dört birim olan daire diliminin alanıyla dik üçgenin alanını topladığımızda integralin hesaplamış oluruz. Şu alana S bir diyorum arkadaşlar. Alttaki dik üçgenin alanına da S iki diyeceğim. Ve S biri hesaplayalım. Pi çarpı dört kare çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Buradan sadeleştirme yaptığımda dört pi bölü üçe eşit olur S bir. S ikiyi hesaplayalım arkadaşlar. S iki'de dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü ikiden iki kök üç birim kare yapacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır iki aralığında kök on altı eksi x kare dx integrali dört pi bölü üç artı iki kök üç edecektir. Cevabımız dört pi bölü üç artı iki kök üçtür. Evet arkadaşlar, sıfırdan altıya kök otuz altı eksi x kare eksi altı eksi x dx integralini hesaplayalım. Yine hatırlayalım, y eşittir kök içinde otuz altı eksi x kare eğrisini çizeyim arkadaşlar. Bakın, yarıçapı altı birim olan bir yarım çember çiziyorum. Eksi altı, altı, sıfır şeklinde gösterelim. Arkadaşlar y eşittir altı eksi x doğrusunu da çizelim. Bakın x'e sıfır verdiğimde y altı olur. Y'ye sıfır verdiğimde x de altıdır. Yani x ve y eksenini altıda kesen eğimi negatif y eşittir altı eksi x doğrusunu çizdim. Bakın arkadaşlar, sıfırdan altıya kök otuz altı eksi x kare eksi altı eksi x dx ifadesi bize sıfır altı aralığında çember ile doğru arasında kalan taralı alanı verir. Öyleyse arkadaşlar taralı alan neye eşittir? Pi çarpı altı kare bölü dörtten çıkarıyorum dik üçgenin alanını altı çarpı altı bölü ikiyi. Buradan dokuz pi eksi on sekize, bunu da dokuz parantezinde pi eksi iki şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki örneğimizde sıfırdan kök üçe x çarpı kök içinde dokuz eksi x üzeri dört dx'in eşitini arıyoruz. Burada değişken değiştireceğim arkadaşlar. X kareye u diyorum bakın. Buradan iki x dx du'ya eşit olur. Her iki tarafı ikiye bölüyorum ve x dx yerine du bölü iki yazacağım. Arkadaşlar alt sınırımız sıfır iken u da sıfır olur. Kök üç iken üst sınır u kök üçün karesinden üç olacaktır.
Böylece arkadaşlar yerlerine yazarsak bakın sıfırdan üçe kök dokuz eksi x üzeri dört yerine u kare yazıyorum ve x dx yerine du bölü iki yazıyorum. Sıfırdan üçe kök içinde dokuz eksi u kare du'ya eşit olur. Arkadaşlar sıfırdan üçe kök dokuz eksi u kare du'nun eşiti dörtte birlik daire dilimiydi. Çiziyorum arkadaşlar bakın. Sıfırdan üçe yarıçapı üç birim olan dairenin dörtte biri. En son arkadaşlar bakın bir bölü ikiyi yazıyorum. bir bölü iki çarpı dörtte birlik dairenin alanı pi çarpı üç kare bölü dört. Buradan da dokuz pi bölü sekize eşit olacaktır cevabımız. Arkadaşlar bu örneklerle inşallah konu anlaşılmıştır. Görüşmek üzere.